Merhaba, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Madfut diye adında bir oyun oynuyoruz. Yeni kartlar gelmiş. Direkt o dikkatimi çekti. doksan sekiz Cafu, doksan yedi Marcelo, doksan iki Marcelo, onu tanımıyorum. doksan dokuz Ronaldo. Bu niye santrafor bu Marcelo niye santrafor? Anlayamadım. İkisi aynı Marcelo değil mi? Biri sol bek, biri santrafor. Neyse biz oyuna geçelim. Ee, hangi dizilişle oynayalım? üç dört iki bir diyeceğim. Kimle başlayacağız? Immobile ile başlayalım. doksan altı. Buradan Vinicius Junior. Aa, tamam. Messi. Ama Visca da geldi. Ben Messi'yi koymak istiyorum. Ee, buraya Di Maria'yı alalım. Şeyle anlaşsın. Buraya Parisli bir oyuncu gelirse nerede? Neyse. Bunu aldık. Yine çöp geldi. Ha, Hatayspor'dan Traore geldi. Bir de Kasımpaşa'dan Hayranovic geldi. Hangisini alsam? Neyse, Hatayspor'u daha çok seviyorum. Hmm, Ansu Fati mi alsam? Rashford mu alsam? Ha, Rafael Leao gelmiş. Onu alalım. Sergio Ramos alacağım. Aldım bile. Şimdi şuraya açalım da oraya şey yapsın. Marquinhos. Ama e, bilemedim ki. Neyse. E, buraya da Parisli bir gelirse çok güzel olacak diyecektim ki. Brezilyalı veya İspanyol biri var mı ki? Neyse, Gomez'i alalım. Şunu şunun yerlerini değiştirelim. Buraya Handanovic mi, Navas mı, Sommer mi? Ben Navas'ı da çok seviyorum. Sommer'i de çok seviyorum. Handanovic'i Handanovic'i de çok seviyorum. Kimi alsak? Hmm. Han ya da Navas alacağım. Navas. Şimdi yedeklere gidelim. Trapp alalım hadi. Hiç güzel bir oyuncu gelmedi. Arsenal'dan Kolasinac'ı alalım. Lucas Vazquez. Lucas Vazquez'miş, pardon. Ee, Carvajal mi? Lucas Vazquez mi? Geç, bizim sağ beke ihtiyacımız yok. Ama mecburen almam lazım.
Bize orta saha lazım. Şunu alalım. Rodri Henderson. Kim alsak? Pedri alalım. Yüksekmiş ama. Hmm. Aa, yanlışlıkla Lopez'i aldım. Benzema'yı alacağım tabii ki de. Benzema yere konur mu? Ee, sol bek ihtiyacımız yok ama Alphonso Davies mi Mane mi? Mane'yi alacağım. Ee, ama orada da Vinicius oynuyor. Mane giremez. Aa, Luyindama. Aa, Altay. Altay'ı alacağım. Hmm, rastgele alıyorum yine. Foden, Castells, Mahrez, <coughs> Szczesny, Nwakaeme, ee, kim alacağım? Handanovic'i alsam ki ama iki tane kalecim olacak. Hmm. Foden'ı alacağım ya. Hmm. Bir tane daha orta saha gelse iyi olacak ama. Oo, Ronaldo. Bu kim ya? Değişik bir şeymiş. Ronaldo'yu alacağım. Ronaldo'yu şurada mı oynatsak ki? Bilemedim. Di Maria orada oynatalım ya da Ronaldo'yu şuraya alalım. Evet evet. Ronaldo'yu böyle alalım. Bunu böyle yerlerini değiştirelim. Tamam. Şimdi oraya da Foden koyarız. Tamam. Kadro güzel. Çok da kötü sayılmaz. Yedekleri ayarlayalım. seksen, doksan, gerçi doksan iki, doksan bir, doksan, seksen beş, doksan altı. Bunu da şey, oho, da çok şey yapacağız. Hmm. Tamam böyle. Ben Altay'ı kaleye koymak istiyorum. Hmm, e, şunu şöyle. Böyle. Ee, tamam böyle iyi kadro. Ve videoyu da burada kapatalım. Görüşürüz.